Öncelikle merhabalar. Ee, ben Aleyna. yirmi üç yaşındayım. Yeşil pasaportum var ve yurt dışında Workaway uygulaması ile geziyorum denilebilir. Benim ilk Workaway evim İsviçre'deydi. İsviçre'nin merkezine bir yarım saat, yirmi dakika uzaklıkta bir köy evi tarzı bir yerdeydi. İki katlı güzel bir çiftlik evi tarzı bir şeydi. Konumu güzeldi, etrafında güzel bir orman vardı, ormanın şekli veya yürüyüş yerleri vardı ve bir tane köpekleri vardı, Sophie diye. Sophie yürüyüşlere çıkıyorduk. Çok eğlenceli geçiyordu benim için. Üç kızdık. Üçümüz de farklı ülkelerden gelmişiz. Birisi İngiltere'den, birisi Amerika'dan gelmişti. Hepimiz e, birlikte iş yapıyorduk, bölüştürüyorduk. Birimiz çilek ekiyordu, birimiz biber ekiyordu, birimiz ise toprakları temizliyordu. Günümüz böyle geçiyordu. Onlar zaten ev sahibimiz dört haftalık bir Portekiz'e gitmek zorundalardı ve biz onların bahçelerine, evlerine bakmak için tutulmuş kişilerdik aslında. İkinci Workaway'im de yine o yere yakın bir yarım saat uzaklıkta bir yerdeydi. Orasında çok güzeldi. Manzarası, hani bir tane köpekleri vardı. Onun adı da Nina'ydı. Merkezi göreyim diye bir tane bir Hagay'ın evine gitmiştim. Bize karşı gerçekten iyiydi. Bizim yemeklerimiz olsun, ihtiyaçlarımız olsun, her şeyini, mutfağın, hani buzdolabını o kendisi dolduruyordu. Biz sadece onun ev işlerini görüyorduk. E, yemeğimizi oluyor, her şeyimizi sağlıyordu. Çok böyle güzel geçiyordu günlerimiz denilebilir. Orada zaten tanıştığım kişiler Arjantinli arkadaşlarımla orada tanışmıştım. Sonra onlarla beraber Berlin'e geçtim. Onun haricinde Workaway, Workaway gönüllü insanların veya kültür öğrenmek isteyen insanların bir araya geldiği bir platform denilebilir. Workaway kullanırken yapmanız gereken öncelikle eğer bir hostsanız, yani bir ev sahibiyseniz evinizi güzel bir şekilde anlatmak, ne isteyip ne istemediğinizi, sizin gelen kişiye karşı yani misafire karşı ne verebileceğinizi düzgün bir şekilde belirtmek olacaktır. Eğer gideceğiniz bir yer varsa zaten bir ev sahibi değil de misafir olarak kullanıyorsanız bu uygulamayı zaten iki şekilde var. Ev sahibinin orada bütün her şeyi bir şekilde hani İngilizce olarak belirtiyor zaten çoğu. Orada okuyacaksınız. Örneğin size yemek veriyor, kalacak yer veriyor veya yemek vermiyor, sadece kalacak yerini sağlıyor. Bunların hepsini kendiniz kontrol etmeniz lazım. Yani şey olarak düşünmeyin, ben gideceğim, bana yemeğimi verecek, bana işte kalacak yerimi verecek, her şeyimi sağlayacak. İşte çok güzel, hani para harcamam çok fazla gerek kalmayacak diye düşünüp olarak giderseniz olmaz. Çünkü karşı tarafın o listesine, o profiline bakmanız lazım. Kişinin ihtiyaçlarını ona göre okuyacaksınız. Daha sonra gitmeye karar verirsiniz. Size uygunsa da yazacaksınız güzel bir dille. O karşıdaki kişi size uygun görürse size bir şey diyecek. Tamam uygunluk, hani şu zaman gelebilirsin diyecek direkt size. Senin istediğin zamanda değil de onun istediği zamanda olabilir. Workaway'in ücreti kırk dokuz elli dokuz euro. En son kırk dokuz ödedim çünkü yıllık oluyor zaten. Türkiye içerisinde de çok fazla host var.
Benim kaldığım, şu an kaldığım evin videosunu da fotoğraf veya videosunu gösteririm. Şu an Valletta'da kalıyorum. Kaldığım ev gerçekten çok şeker bir ev.
Bu
Zaten ev mesela dört katlı. Ee, ilk katı Airbnb, ikinci katı kendi yaşıyorlar. Üçüncü katında da işte salon, mutfak. Diğer yerlerde, dördüncü katta da benim odam ve banyom bulunuyor. Ee, tabii ki de her yer böyle değil. Diğer evimde mesela üç kızla aynı odada kalmıştık. Sonra e, ev sahibi gidince arkadaşım üst kata çıktı. Diğer iki kızla biz aynı odada kaldık. Benim için tabii ki böyle şeyler problem değil. Hani aynı odada kalıp kalmamak. Aynı yatakta yatmadık zaten. Ayrı ayrı yatağımız, kişisel alanlarımız vardı. Zaten ben on bir yaşında bir tane çocuğa bakıyorum. Onun öğle yemeğinden, yani o üçte geliyor o zaten. üç gibi öğle yemeğini yiyoruz. Daha sonra ödevlerini yapıyoruz. İşte matematik, Almanca, Fransızca ne ödevi varsa onların hepsini yapıyoruz. Onların ödevinin hepsini yaptıktan sonra da özel dersi varsa özel dersi katılıyor kendisi. Dersi yoksa da zaten oturuyoruz veya bir şeyler izliyoruz veya bir şeyler oynuyoruz. Ama genellikle dersi bitene kadar annesi gelmiş oluyor. E, annesi geldikten sonra benim görevim bitiyor zaten. Biz ödevlerini bitirdikten sonra o ne yapmak isterse annesiyle beraber ona devam ediyor. Ben de ya duş yukarı çıkıyorum ya da dışarı çıkıyorum. O işte benim için farklı oluyor. İlk arkadaşım Alman'dı o kız. Onunla beraber dışarı çıktık, işte manzara falan seyrettik, gün batımı seyrettik. Gerçekten çok güzeldi. İle vereceğim bütün bilgilerin hepsini verdiğimi düşünüyorum. Umarım vermişimdir. Yani en azından bir fikir sahibi olmuşsunuz. Başka diyeceğim bir şey de yok. Yani bu kadar. Benden bu kadar. Behlül kaçar.